Biraz canım dolsun da bayağı gitti. Aha, Creeper spawn oldu gözümün önünde.
Düt düt.
Oley.
O siktir.
Direkt yanından geçtim ha yürüyüp. Ha. Oley.
Ben alırım onu, dur. Ha, ölme. Ölmedi lan. Heh.
Neredesin? Aaaa!
O siktir. O siktir.
<laughs> Baktım yanında yeşil bir şey var. Ayağı duruyordu sadece. Lan bir gidin.
Ha oha, kaç tane mob var lan burada. Baksana.
Oh, oh bittik biz. <laughs> Bittik biz.
O siktir. Yaşıyorum hala.
Baba baba. Hop. Üstünden zıpladım. Creeper patlamış mı, üstünden zıpladım?
<laughs> Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Delik deşik oldu zaten bak.
Direkt böyle pop yaptım. Kafasını gel şu mağaraya.
Kendi mağarası açıldı. Orası Creeper açtı galiba orayı.
Gel.
Ha, bayağı Creeper açmış.
Çok güzel mağaraymış. Çok beğendim.
Abi devam ediyor. Ha.
Ah be. Lan.
Oha, arkandan spider düştü direkt.
Ya gece bu inekler ne iş var abi? Gidin. Despawn olun.
Burada mağara var, gel.
Hı?
Burada mağara var. Uzuyor bayağı.
Ha?
Gel, burada mağara var. Uzuyor bayağı.
Bak haç buldum.
Ha?
Haç buldum.
Haç mı? Ha, 4'ten falan mı?
Ha.
Gel, mağara var burada. Dur biraz ağaç toplamak lazım biraz.
Abi yukarı çıkan mağara istemiyorum ben ya.
İner aşağı o.
Bakalım göreceğiz. Ne kadar iniyor aşağı. Bitti bitti gitme. <laughs> Hay Allah'ım ne biçim mağara abi bu. Enderman istiyoruz. Bir Enderman çıktı çıka çıka. Onda da bir bok çıkmadı içinden. Biliyor musun? Heh.
Ha?
Biliyor musun? Heh.
Geliyorum. Arkanda skeleton var. Oh.
Bak Creeper'a boop yapıp üstünden geçeyim mi?
Yap bak.
Boop.
Bum.
Fake atıyorum <laughs> Creeper'la.
Pa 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 pa.
Oğlum hiç yok ya. Enderman. Ne biçim oyun?
Oh.
Oha mağara var gel. Büyük bir şeye benziyor ama göreceğiz. Evet bayağı büyük mağaraymış. Bak.
Dalga geçiyorsun ha.
Bak bayağı büyükmüş. Burası siyahtı da.
<laughs> Oha.
Şurada bir yerden suya düşülüyor.
Evet, onu fark ettim ben de.
Iy, skeleton. Skeleton. Neredesin? Ha, hadi gidelim. Ya mağara bulmak lazım abi.
Gel bak, burada mağara var. Evet. Var hakikaten.
Bilmiyorum oraya boşver. Başka mağara bulalım. Oradan, orası çok kötü bir yer.
Peki.
Oho, Creeper'a basket attım. <laughs>
Aa, sana basket atacak şimdi şey.
Bak hiç. Oh! Dur dur ben atarım onu. Ah be. Şimdi buraya girmek pek hoş değil aslında.
Niye?
Hemen giriyorum.
Tamam. Ha, yolumuzu açıyor.
Ya hay Allah'ım ya.
Öbürünü deneyelim.
Başlarım böyle oyuna. Zaten Notch bakmıyor oyuna artık. Jeb mi Tej mi öyle bir Notch değil başka bir adam bakıyor.
Bakmıyor mu? Ha? Maç ne yapıyor? Parasıyla tatil mi yapıyor?
Ne bileyim. <laughs> Ben olsam ben yaparım yani. Yeter bu kadar <laughs> para kazandım. Bu ne abi? Ne biçim bir yer burası?
Gözlüğe benziyor.
Yok karlığa gitmem abi ben kar istemiyorum.
Karı istemiyor musun?
Burada gravel ne işi var? Sabah oldu abi oha. Heh, denize de geldik. Abi çok boş bölüm geçiyor yalnız yani hiçbir şey yok. Ha ileride creep al işte. Gece bir tane mi spawn oluyor Enderman'ler anlamıyorum ki. Bana bunun cevabını ver.
Haç bu muydu?
Ha yok. <laughs> Abi hiç mi bir şey olmaz? Ha mağara. Gel. Bu seferki güzel mağaraya benziyor.
<laughs> Creeper var altında.
Evet fark ettim. Basketbol. Iy düştüm.
Şu ilerideki mağarayı mı diyorsun? Yoksa şunu mu?
Bunu. Kesin saçma bir şeydir o Allah.
Öbür taraftan çıkıyor çünkü.
Ya hay Allah'ım ya. Aha mağara. Ya bu seferki tamam. Bu seferki bulduk abi tamam. Yırttık gel. Tamam bu bitti yani artık. Mis gibi mağara.
Mis gibi evet.
Yok bizim şansımız yok biliyorum yani yok. Kesin sen medium yaptın diye. Easy yap abi. <laughs> Mağara için easy istiyorum.
Yani ne alakası var?
Ne bileyim
Hard'da daha çok, ay, medium'da daha çok mağara olması lazım. Daha zor olsun diye.
belki large biome yaptın diye öyle olmuştur.
O olabilir işte.
Aha mağara. Tamam bu sefer hayır.
Buldun mu hakikaten? Ha.
Hayır abi. O kadar. Aha tamam mağara bulacağım. Kesin şurada çok güzel şeyler var, oraya gidiyorum o yüzden.
Hop bir yere ha, suya düştüm. Kafak. Hiçbir şey yok etrafımda.
Daha gelmedin çünkü.
Hayır. Şey.
Ha sen başka bir yere teleport oldun değil mi?
Bildiğin şey Survival Island'da teleport oldum abi.
Peki ismi mi yazıyor? <laughs> Survival Island.
Ha.
Aha tamamdır. Gel gel gel. Oo çok temiz. Oo. Ve biz burayı keşfetmiş olamayız. Kesinlikle imkanı yok.
Aa, o siktir.
Bir dakika. Hiç alakasız bir yerde bir tanecik torç var.
Ben koymuş olabilirim.
Bakayım. Abi evet gelmişiz yani. O derece bütün...
Abi sana nereye geldiğimi söyleyeyim mi?
Bilmiyorum da koskoca haritada bir tane şey var. Ben onu öğrendim.
Bizim galiba lav bulduğumuz yere geldim. Açık havada bir yerde lav bulmuştuk ya, oraya geldim.
Abi yok ışınlanamıyoruz. Hep aynı yere ışınlanıp ışınlanıp duruyoruz. Çok sinir bir şey.
Çok en absürt yere sallayıp oraya ışınlanmak lazım.
Evet salla bak. Bak koordinatlara hiç alakası olmayan. 4 ile çarp bütün her şeyi.
Abi 4'le böleyim daha mantıklı olur.
4 ile çarp çarp.
Yani çarpınca o kadar koordinat yok.
Vardır sen çarp.
Al.
Ha X-point buldum alakasız bir yerde yani o derece. Ya da bizim haritada biri daha oynuyor. Şu an korkunç. Aa ödüm koptu. Tam dediğim an önüme zombi çıktı. Ve takmıyor. Peki teşekkür ederim. Ne diyeyim yani.
Benim teleportu sen hazırla da.
Tamam. Muhteşem bir yer buldum Sinan.
Benim teleportu hazırladın mı sen?
Hayır hatırlamadım.
Bir hazırla sen.
Bir dakika. TP. Hayır. Ya üf. Hazır. Hayır değil.
Nasıl bir yere düşüyorum. Bir yere düşüyorum. Teleport et beni. Sen beni teleport et. Sen beni teleport et. Ben öleceğim. Bir...
Ettim.
Ne oluyor şu anda?
Sen yoksun.
Peki.
Bir daha edeyim.
Neredeymiş? Ben şu anda hayvan gibi aşağı düşüyorum. O siktir.
Sen şu an
Haritadan aşağı düşüyorum şu an. Beni teleport eder misin?
ettim zaten bir daha olmadı. Şu an server'ın içine ettin Sinan. Server çöktü.
Dur.
Su şeyini kapadım hala su akıyor oradan. Sen şu an server'ın <laughs> içine ettin bildiğin. Creeper evet.
Evet.
<laughs> Adam nereye teleport ettiysen artık yani.
Tamam, şimdi server kapatıp açıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Sonra sen, ben girdiğim anda beni sana teleport edeceksin.
Hı hı.
Ne yiyorsun abi?
Yemek.
Server kapanmıyor. Hay Allah'ım, neyse biz burada transition yapmış oluruz falan böyle. Sonra geri geri.
Hadi ya.
Tamam, sen gir oyuna.
Hepimiz apa.
Girdin mi sen oyuna?
Hı hı.
Ha? Benim teleportu hazırlasın.
Ha, güzel, tamam. Aa, ölüyorum ha.
Benim teleportu hazırla.
Hazır.
Aa dur, suyun dibindeyim. <laughs> Teleport etme, teleport. Ha yok, ben çünkü güvenlik olsun diye bizim bulduğumuz yere teleport etmiştim kendime. O siktir. Hayır, burası orası değil yalnız. Oha. Bana bir gelmek ister misin?
Hayır, ben çok güzel mağara buldum burada. Sen dolaş.
Tamam.
Ben de güzel bir yer buldum da o yüzden.
Hayvan gibi bir derin bir yer var da burada.
Burada iki creeper. Biri bana bakıyor. Ölüyorum, ölüyorum. Üç creeper. Sıçtım. Sıçtım. Çok kötü sıçtım. Sıçtım yani. Bunun tek açıklaması. Oradan da bir creeper. Şu an sağlı sollu creeper geliyor. Kaçtım.
Yağmur yağıyor benim olduğum yerde. Geleyim mi sana ben?
Bence gel.
Tamam.
Çünkü şartlarım hiç hoş değil. Evet.
Nereden nereye gidiyoruz? Ha.
Ben buraya gidiyorum valla.
Tamam.
Bitti burası, bitti, geri dön.
Zombi sesi duyuyorum.
Kaçıncı seviye burası? Bakayım. 24 iyi, fena değil. Bu mağaralara bir şey olmuş. Eskiden daha güzeldi.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Mavi olmuş.
Evet bak. Lapis lazuli buldum zaten.
Lapis.
Lan önümden dur da. Iron. Aha. Emerald.
Yay. Bir tane bir tane mi çıkıyor bunlar acaba hep?
Galiba.
Bir tane fazla görmedik çünkü, değil mi?
Nereye gidiyor acaba?
Bak o suyu kapayınca dönenenent olacak. Altımızda ayrılır.
Bu su hiçbir yere gitmiyor. Neyse ben akıntıyla beraber ileri doğru kazıyorum. Hiç W'da tutma lan.
Seviye kaç? 13. Abi çok güzel bir seviye de çok boş mağaralar. Yemin ediyorum çok boş.
Evet abi, ben de anlamadım.
Yani eskiden mağaralar daha güzeldi, ne bileyim. Ya da iğrenç bir şekilde yerde an olduk. İğrenç world. Large biome. Ay. Neredesin? Geri mi döndün?
Aha.
Ben de geleyim bekle. Ben sana bir tane daha koordinat salla.
Tam da burada bir tane ben zombi sesleri duyuyorum. Ha, dışarısı gece gerçi. Koordinat sallıyorum.
Ama çok aşağıda.
Ha bir dakika.
Bekle bekle bekle.
Zombi. Bir yerde zombi sesi duyuyorum.
Salla.
Hadi zombilere bakmayalım, sallıyorum zaten.
2 ile çarp. Hemen hemen yaklaşık değerler.
Hep 89 yüksekliğe şey yapıyorum ben de şey bir şeyin içine düşmüş olmayayım diye. The fuck, neredeyim ben? Suyun içindeyim. Oğlum, o kadar net yerlere aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Beni teleport eder misin? Beni teleport, beni teleport. Heh, tamam. Şimdi bir daha ha, geldim ben geldim.
Yoksun. Göremiyorum. Heh.
Heh. Bir daha aynı yere teleport olacağım. Da, çünkü orada geç fark ettim suyun içine düştüm. Hadi ah gayret. Hop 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 hop. Tak. Wow, o kadar absürt bir yere de çıktım ki gelme.
Geleyim mi?
Kar var ama yağmur yağıyor.
Başka bir yere teleport lan.
Tamam.
Ben yine güvenlik olsun diye aldım seni yanıma.
Hı. Oha! Dur tam o koordinata gideceğim şimdi. Biraz daha aşağı gideceğim.
Bayağı yukarıdan falan mı düştün?
<laughs> Evet.
<laughs> Keşke söyleyebilseydin düşerken.
O siktir, dur ölüyorum lan. Ölüyorum lan, dur bir dakika. Neyse öleyim bari. Bir öleyim de öyle bir teleport olayım.
Niye, nasıl ölüyorsun?
Böyle. <laughs> Dur. Eşyalarım gitme. Lan. Öleceğim varmış.
Hadi 768, 70, 365, 355, 356.
Ha oh. Ya yine canım gitti. Eşyalarımı alıyorum dur.
Geleyim mi?
Gel, fark etmez, gerek yok yani. Bilmiyorum.
Geleyim ya, bakalım oralara.
Ben
Geldim. Hah.
yine tepeden düşeceğim ama.
Yo, tam 75 tak diye geldim ben.
<laughs> Ben 89 yapınca küt diye.
Sen şu an yerin dibindesin, ben ha çıktım.
Ben 89 yapınca küt diye düştüm direkt.
Çok kro duruyorsun şu an. Ha düzeldi.
Ayakkabılarım nerede? Heh. Al bunu.
Niye?
Bilmem. Oğlum, kayıp X-pointlarımı aldım, ona rağmen 5 level oldum.
Hadi gidelim.
2 tane bow'um var. Dafak.
Bana birini versene.
Ah.
Ne kadar yayınlar? Ay, okun var.
6.
6. E ya verme sakın. Spider'a işimiz var mı?
Ah, istiyor musun? Ah.
Ne o?
Spider'a yattım.
Niye attın?
Ne bileyim, Spider'a dedi dedin, ben de attım.
Spider'le işimiz var mı?
Spider'a he dedi.
Abi istemiyorum yağmur ya. Sesini kıstın mı oyun?
Hayır da o kadar yani rahatsız etmiyor şu an.
Abi hiç mi bir yer olmaz ya? Buraları da tanıdık geldi zaten. Evin oradayız yani gene. Galiba.
O abuk subuk koordinat salladım pek bence olası. Lan burada mağara var. Gelsene.
Bakayım. Bir et buralara bakıyorum da bir şey var mı diye.
Lan sen gel, öküz gibi mağara var. 3 tane girişi var mağaranın. Daha ne olsun?
Ha burası çok...
Lan 3 tane girişi var lan mağaranın.
Aha. Bir dakika. Kanyon buldum. Hayır bulmadım.
Ben aynı yere bulduk zaten bence, bilmiyorum. Bir de
Abi aynı yere gelmişiz. Gene buldum. Hiç alakası bir yere. Abi bence oyun bir sorun var. Biz bir yerde sıkışıp kaldık. Hep aynı yere geliyoruz şu an çünkü. Onu fark.
abi sen benim olduğum yere gel. Heh.
Heh, ben burayı bulmuştum. Hayır burası değildi. Ha bakayım burası mıydı? Burası abi. Emin değilim.
Ah.
Hey ya, çok güzel mağaraymış Sinan.
Gel sen benim olduğum yere. Çok güzel mağara burası çünkü.
Neredesin? Ben dışarı çıktım.
Teleport ol bana.
Sağdan mı girdin? Ha. Creeper var.
You don't say. Lan torch'um gitti.
I don't. Torchwood.
Lan su çıktı.
Whee!
Aynen, çok güzel iniyor böyle.
Aa aşağıda lav var galiba, bir ışık var. Oha öldüm.
O siktir. Oha. <laughs> 30 kere küt küt düştü.
Lav mıydı o ışık? Aşağıda bir ışık vardı.
Oha lan burası. The fuck? Evet.
Abi geldik buraya.
Lav sesi. Hayır gelmedi.
Geldik.
Lav sesi çıkıyor bir yerden.
Geldik çünkü buraya. Lavı kapadı. Aşağıdaki ışık demek ki lavdı.
Hayır abi, burada ben lavı görüyorum şu anda.
Çık bir çık.
Şuradan çıkabilirsem.
Hadi.
O siktir.
<laughs> Oha ölüyorum. Ölüyorum.
Gel bak, lav burada, gel.
Ölüyorum. Çabuk bir yerimi koru. Her tarafımı koruman lazım.